Anne kanında fetal DNA testi son yıllarda popüler olmuş hamilelikte kullanılan tarama testlerinden bir tanesidir. Standart olarak bizim hamilelerde kullandığımız ikili, üçlü, dörtlü tarama testleri öncesinde vardı. Bunlar da anneden kan alınarak bu kandaki bazı hormon değerleri kontrol ediliyordu. Anormalliği olan bebeklerde anne kanındaki hormon değerleri normalden farklı olduğu için bu hormon değerlerinden hesaplama yapılarak bebeklerdeki bazı hastalıkların çıkma ihtimali, Down sendromu gibi, trizomi 18, trizomi 13 gibi ya da işte beyinde su toplaması, bel açıklığı olarak tarif ettiğimiz nöral tüp defektleri gibi durumların riski en azından araştırılıyordu ve kontrol ediliyordu. Ancak bu tarama testlerinin başarısı düşük olduğu için, yani doğruluk oranı yaklaşık ikili tarama testi için konuşacak olursak %90 civarında, ancak %10 yanlış pozitif, yanlış negatiflikler olabiliyor. Yani bebek sağlamken, herhangi bir anormalliği yokken sorun varmış gibi teste çıkabiliyor veya tam tersine sorunlu olan bir bebek, işte sakatlık olan bir bebek sağlam gibi test sonucunda çıkabiliyor. İşte bu %10'luk kısmı ortadan kaldırmak için anne kanındaki fetal DNA testi ortaya çıkmıştır. Anne kanındaki fetal DNA testinin mantığı şu şekilde, yine aynı şekilde kadından kan alınıyor. Bu kanın içerisindeki bebeğin kendi DNA'sına ait olan kısım yüksek teknolojiyle ayıklanıyor ve bebeğin kendi DNA'sından genetik testi çalışılıyor. Bu şekilde hem daha fazla sayıda hastalığın, yani yaklaşık 70 civarındaki genetik hastalığın tanısı konulmuş oluyor. Hem de ikili tarama testi, üçlü ya da dörtlü tarama testlerine göre güvenilirlik anlamında %95-99'ların üzerinde bir oranla hastalıkların, genetik hastalıkların özellikle tespiti sağlanabilmiş oluyor. Anne kanındaki fetal DNA testi günümüzde pek çok hastalık için kullanıldığı gibi kan uyuşmazlığı durumlarında da kullandığımız testlerden bir tanesi. Yani tam olarak bu test değil de buna benzer yöntemlerle yine anne kanındaki fetal DNA ayıklanarak bebeğin kan grubunun pozitif mi negatif mi olduğu görüntülenebiliyor, anlaşılabiliyor. Bu şekilde eğer bebeğin kan grubu pozitifse, özellikle kan uyuşmazlık reaksiyonu olan kadınlarda bunun takibinde daha dikkatli olunuyor. Negatif olanlarda ise problem olmadığı için sıkı takip etmeye gerek kalmamış oluyor.
Anne kanında fetal DNA testini biz tüm kadınlara öneriyoruz. Neden? Özellikle bir anormallik varsa bunun erken dönemde fark edilmesi, gebeliğin sonlandırılması düşünen kadınlar için bir avantaj olabilir. Ancak şöyle bir şeyi de hastalar akıllarından çıkarmamalı. Çünkü gebelik ne olursa olsun devam edecek, bir anormallik olsa da sorun çıksa da gebeliğin sonlandırılmasını düşünmeyen hastalar için bu testin illa yapılması gerekmiyor. Bir anormallik varsa önceden bileyim, ona göre kendimi hazırlayayım şeklinde bir düşünce varsa evet, bu testin yapılması uygun. Test standart testlere göre biraz daha pahalı bir test. Ancak güvenilirlik anlamında eski testlere göre çok çok üstün bir test olduğu için özellikle hamilelikte genel tarama yaptırmak isteyen, bebekle ilgili tarama testlerini yaptırmak isteyen kadınlara biz fetal DNA testini mutlaka öneriyoruz. Fetal DNA testi gebeliğin 10. haftasından itibaren yapılabilmektedir. Genelde bu süreyi 10 ila 20 hafta arasında biz sınırlıyoruz. Çünkü 20. haftadan sonra artık bebek viabilite sınırına, yani yaşama sınırına yaklaştığı için belli bir haftadan sonra bu testin yapılması yaşayabilecek bir bebekte terminasyon yapılmasını güçleştireceği için test yaptırmak isteyen hastaların erken dönemde bu testi yaptırarak sonucuna göre bir an önce davranmasında ve gebelik sonlandırılacaksa ileri haftalara sarkıtmadan bunun yapılmasında elbette fayda var. Bu nedenle testi 10. haftadan itibaren yapıyoruz. Dediğim gibi genelde hani 20-25. Haftalara kadar da yapılabilmekte ama ne kadar erken dönemde yapılırsa terminasyon anlamında problem olmaması için o kadar bizim için iyi. Testin yapılması son derece kolay. Aynı standart diğer testlerde olduğu gibi anneden venöz kan, yani kolundan normal kan alınıyor ve bu kan laboratuvara gönderilerek bir hafta 10 gün içerisinde işlemden geçiyor. Bu işlem sonucuna göre bebeğin kendi DNA'sı kandan ayıklanarak bebeğin kendi DNA'sından kendi genetik testi çalışılıyor ve sonuçta da yaklaşık 70 hastalıkla ilgili bir liste gönderilerek hangi hastalıkların tarandığı ve risklerinin ne olduğuyla ilgili bir sonuç elimize geçiyor. Bu sonuca göre de biz bir değerlendirme yapıyoruz. Tabii ki sonuçlar %100 değil ama oran olarak baktığımızda pek çok hastalıkta %95 ve %99'un üzerinde bir sonuç verdiği için standart tarama testlerine göre günümüzün teknolojisiyle üretilmiş ve yapılabilecek en iyi gebelik tarama testlerinden bir tanesi şu an için anne kanında fetal DNA testi. Bu nedenle tüm gebelere biz bu testi öneriyoruz.